Nefis Yemek Tariflerinden Muhallebili Kemalpaşa Tatlısı. Bir paket Kemalpaşa tatlısı üzerindeki tarife göre hazırlanır. Yumuşayıp şişen tatlılar uygun bir kaba alınarak birbirine değecek şekilde yan yana dizilir. Muhallebisi için 1 litre süt, 2 tepeleme yemek kaşığı un, 2 tepeleme yemek kaşığı mısır nişastası, 6 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı hindistan cevizi tencereye alınarak karıştırılarak pişirilir. Kaynayan muhallebiye 1 paket vanilya eklenerek ocaktan alınır. Mikser ile 5 dakika kadar çırpılır. Muhallebi Kemalpaşa tatlılarının üzerine dökülerek soğumaya bırakılır. Üzerine Hindistan cevizi serpilir, dilimlenerek servis edilir. Şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tarifleri kanalının hazırladığı diğer tatlı tarifleri için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz.